Pat pat pat. Yol Radyosu'nun yeni bölümünden herkese sevgiler, selamlar. Bir haftalık bir yıllık izinde olduğum için radyo çekmedim. Ama radyo çekmeyi özlemişim. Öncelikle bu radyodan çok fazla bahsettiğim, çok fazla isyan ettiğim bir konu vardı. Ev bulamıyorduk. Bulduk. Vallahi nasıl mutluyum, nasıl şenim bilemezsin. Yani böyle bir sinir, stres üzerimden kalkmış durumda yani. Hani böyle bir rahatlama yok. O yüzden bu zamana kadar derdimi dinleyen, isyanımı dinleyen tüm Yol Radyosu izleyici ve dinleyicilerine çok teşekkür ediyorum. Yeni eve geçmeyle beraber bir şey yaşanıyor tabii. Ee, hani lazım olmadığını gördüğümüz ama başkası için de çok fazla gereken şeyler var. İşte hani kiminin çöpü kiminin hazinesidir diye bir laf vardır ya. Şimdi bizim evden bir sürü şey çıktı. Sonra da baktık Onur Ünlü'ye özendik. Bu aralar konuşuldu, Onur Ünlü hayatımı satıyorum nokta com diye bir internet sitesi açıp hani aldığı ödüllerden işte filmlerinin afişlerine, senaryo notlarından yolda karşılaştığı batlıcana kadar her şeyi satışa çıkarmış durumda o internet sitesinden. Tabii kendisi Onur Ünlü olduğu için açık arttırmalı açık arttırmalı falan satışa çıkarmış durumda. Biz de normal bir şekilde satışa çıkardık. Yani normalden kastım ne? Letgo'ya koyduk. Bu kadar basit. Letgo'da ihtiyacımız olmadığını düşündüğümüz ürünleri satıyoruz. Göz atabilirsiniz. Evde böyle hani buldukça hani ya bunu da ne yapacağız biz, başkasının işine yarar dediğimiz ne varsa Letgo'ya koyuyoruz. Daha önce Letgo ile ilgili bir bölüm çekmiştim. Hatırlayanlar vardır. Oradaki isyanım da devam ediyor yani. Letgo'ya ne fiyat yazarsan maksimum yarı fiyatına teklif ediyor insanlar. Ben de tok satıcıyım kardeşim, düşmüyorum ya. elli lira düşersem düşüyorum, daha da düşmüyorum. O yüzden hani böyle dur lan adam video bile çekmiş bu ürünlere, yapıştırayım yarı fiyatını alayım falan diye zihninde yazacak olan varsa Yok kardeşim, düşmüyorum. Çok inatçı, uyuz bir adamım o konuda. Hayır inşallah. Var mı sıkıntın? Sıkıntın var mı? Dur bakayım. Kaza mı yaptın? Sende bir şey var mı? Eyvah eyvah. Arkadaş kaza yapmış. Hani hep bahsettiğimiz şey var ya. Hani işte A B S önemli, A B S önemli vesaire diye. Aslında bahsettiğim temel olarak bu. Kaptırıp gelmiş, trafik aniden sıkışmış. Bu da ön frene asılmış. Doğal olarak ön tekerlek kilitlenmiş. Kendini yerde bulmuş. Neyse ki çok fazla bir şey yok. Dizinde hafif bir kanama var. O da zaten sıyrılma, hani bir yarılma falan değil. Ee, ama motorun yani yağ bırakıyor motor. Tahliye hortumundan da gelmiyor. Sıkıntılı durumlar. Ama hepimizin başına geliyor yani. Özellikle maalesef biraz eski ve küçük C C'li motorlarda bu A B S'nin olmamasının etkileri aslında bunlar. Geçmiş olsun diyoruz kardeşimize. Ev bulduk. Bu bizim için bir şans oldu. Biz aslında ev bulmuştuk. Hani ben de bu yıllık iznini temel alma sebebim de oydu. Hani gideyim elektriği açtırayım, suyu açtırayım falan. Geçen cumartesi sözleşme imzalamaya gittik. İşte kapalı otoparklı falan bir daire. Ev sahibi geldi. İşte evi bulduğumuz emlakçı geldi falan. Sonra benim yani aklıma bir kurt düştü. Ya dedim ki kapalı otoparkta bizim yerimiz neresi ola? Bize bir gösterin. Hani olur ya şimdi şurası der, burası der bir şey falan. Yönetimi aradık. Yani ev sahibi yöneticiyi aradı, apartman yöneticisini. Ve yöneticiden şöyle bir cevap aldı. İşte sizin daire e, otoparkta hak sahibi değil. Bak. Sizin daire otoparkta hak sahibi olmadığı için e, hiçbir şekilde araç giremiyor. Peki kardeşim motosiklet hani küçük falan dediler. Hani ki ben belki ileride araba alacağım. Neden beni motosikletle sınırlıyorsun? Sonuçta aidat almasını biliyorsun apartman için.
İşte yok, kesinlikle hiçbir şekilde sizin dairenin daireye anahtar verilmeyecek, kapalı garajın anahtarı, kusura bakmayın falan dediler. Biz böyle elimizde sözleşme tam imzalamadan önce aa öyle mi falan deyip hanımla beraber çıktık böyle şaşkın şaşkın evden. Dedik ki ya olmadı, bu da ol, bu da olmadı, bu da gol değil falan. Sonra yine bakmaya devam. Ece ile böyle turladık falan motorla bütün mahallede, ara sokaklarda, hani belki bir şey çıkar diye. Cuma sabahı böyle kalkmış pinekliyorum. Bir baktım sahibinden yeni bir ilan düştü. Ece de tam öğle tatiline denk geldi. Ece evden çalışıyor hala. Dedim ki kalk gidiyoruz. Kalk gidelim bakalım nedir ne değildir. Yani çünkü artık hep bahsettiğim gibi emlak piyasası şu an şey durumda. Ee, ilk gidersen evi tutarsın modunda bir emlak piyasası var. O yüzden biz de böyle koştur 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 gittik, baktık. Ha tamam dedik, tuttuk. <laughs> Müthiş hızlı bir şeydi. Sonra bir gün sonra yeni ev sahiplerimizle tanıştık. Yani şeye inanmaya başladım. Hani böyle derler ya, böyle bir inanış vardır. Aslında hayatta, hani dünya üzerinde hep belli insanlar ve belli ruhlar var. Sadece her sene o ruhlar başka başka yerlerde, başka başka vücutlarda yeniden var oluyor. Yani işte senin ruhundan şu anda yaşayan, işte her seneye bir tane desen seksen tane ruh var. Aynı karakter, aynı yapı falan. Abi ev sahipleri bir geldi. Bayağı Ece ile benim on beş yıl sonraki halim. Bayağı ya. Yani motorcu bir ev sahibim var. Bak işte çok aradık, çok acı çektik ev arama yolunda ama motorcu bir ev sahibim var. Rock metal müzik dinliyor. İşte ev sahiplerimizden hanımefendi tarafı işte yoga, pilates falan yapıyor. Tam benim hatun. Abi de işte benim gibi motosiklet seviyor, metal müzik, rock müzik seviyor. Alternatif dinliyor. Bir yandan hani geldiler mesela, aldığımız ayakkabılar aynı. Yani abiyle benim ayak spor ayakkabılarım aynı.
Hanımefendiyle de Ece'nin spor ayakkabıları aynı. O kadar aynıyız ya. Mesela Ece ile hep konuşurduk ya, hani ileride bir kız çocuğumuz olsa Eylül mü koysak falan adını. Hani Eylül, Eylül ayını çok seviyoruz bilmem ne falan. Kızları var, adı Eylül falan. Hayda, biz böyle iyice şok. Baya böyle adama baktıkça kendimi falan görüyorum. Ece'ye diyorum ki ya biz iyi oluyormuşuz ya, bak ne kadar güzel gözükeceğiz on beş sene sonra da on sene sonra da falan olmaya başladım. Baya şeker mi şeker insanlar bulduk. Mutluluğum tarif edilemez yani. Efendime söyleyeyim. Yani ev işini, ev derdini çözmüş olduk. Acayip mutluyuz. Elimizdeki kullanmadığımız ama sizin için hazine olabilecek o harika ürünleri Letgo'dan aşağıda link bırakıyorum, alabilirsiniz. Hani ben YouTube'dan geldim diyen olursa da zaten ekstra indirim yapacağım. Hani elli yapıyorum dedim ya, maksimum yüz yapacağım. Sizi kırmayacağım gençler falan deyip hemen satıcılığa dönelim. Şimdi motor da altı bin bakımına geldi. Artık bir N C yedi yüz elli X T C T iki bin yirmi uzun dönem kullanıcı incelemesi çekmeye başlayacağım. Şimdi bunun için kendime bir liste çıkardım. Bunlardan bahsetmeliyim, şunlardan bahsetmeliyim vesaire diye. Bir listem var. Bu listede de sizin olmasını istediğiniz, aa bunu da anlat kardeşim, şundan da bahsetmeden geçme ya da ben şu, bu motorun şusunu merak ediyorum dediğiniz bir şey varsa mutlaka ama mutlaka bildirin. Ben de listeme ekleyeyim. Ama A'dan Z'ye her şeyden bahsetmek istiyorum. Bu aralar çünkü uzun kullanım incelemelerine takmış durumdayım. Onun da sebebi şu. Hani yeni bir iyisiyle kötüsüyle diye bir seriye başladım ya. Hani uzun dönem kullandığım şeyleri tek tek inceleyeceğim. Burada şöyle bir şey fark ettim çünkü bu, bu seriyi yapmadan önce. Ya bir malı alırken, şimdi mesela genelde şey nasıl incelemeler? Adama mal geliyor, iki gün bakıyor. Sonra hop inceleyelim hemen. Ya da kendi hemen yeni bir şey alıyor. İçerik üretmek için ne yapıyorsun? Bir şeyi alır almaz hemen kutusundan çıkartıp aa bu su şöyle, bu su böyle diyorsun da zaten sen onu Beğendiğin için aldığından aslında bir şeyi yeni açtığında yaptığın inceleme çok bir şey ifade etmiyor. Yani göremiyorsun onun işte iyi taraflarını, kötü taraflarını falan. Hani elbet hani hiçbir ürün mükemmel değil ki. Her ürünün, işte her motorun, her kaskın, her eldivenin iyi tarafı var, kötü tarafı var. Ama sen hep iyileri görüp satın aldığın için hep övme modunda oluyorsun bir şeyi yeni aldığın zaman. Şimdi mesela ilk motoru aldığımda yaptığım incelemeyle şimdi yapacağım inceleme arasında farklar olacak. Bir takipçim de La Erol olması lazım şeyi, e, Nick'i. La Erol adlı takipçim de şunu söyledi. Hani incelemeden sonra dedi bize şunu söyle. Bu fiyata tüm bu kullanım tecrübesini edindikten sonra bu ürünü alır mıydın? Yani bize bunu söyle ki biz de hani onun şeyini yapalım. Hani gerçekten fiyatını hak ediyor mu? Oradan çıkacak aslında. Çok haklı. O yüzden bu uzun dönem kullanım incelemelerine bunu ekleyeceğim. Hop, kaza mı o? Yok, değil. Neyse, ben hayatta kalmaya çalışayım. Buralar bir karıştı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.